Şeker hastalığının ameliyatla tedavisi tabii ki mümkündür. Ama kişilerin tip 2 şeker olmaları, yani vücutlarının insülin üretiyor olması gerekir. Ameliyatla şekerin nasıl düzeldiğini burada şekil üzerinde anlatabilirim. Aslında biz şeker hastalarında, tip 2 şeker hastalarında mümkün olduğunca gastrik bypass ameliyatını tercih ediyoruz. Çünkü gastrik bypass şeker hastalığında tartışmasız tüp mideye göre çok ama çok daha üstündür. Tekrar şekerin geri gelmesi konusunda bu oranın gastrik bypass'ta çok düşüktür. Nasıl etki ediyor? Şeker nasıl düzeliyor bununla alakalı? Şöyle anlatabilirim. Bakınız, yemek borumuz, midemiz ve ince bağırsaklarımız. Gastrik bypass'ta biz yine mini gastrik bypass yapıyoruz. Sakın isminden dolayı mini olduğunu falan düşünmeyin. Çok güçlü bir şeker ameliyatıdır. Şu an dünyada uygulanan en güçlü şekerle alakalı bir prosedürlerden birisidir. Bu ameliyatta küçük bir mide oluşturuyoruz biliyorsunuz. Böyle bir midemiz var. Sonrasında ince bağırsakların baştan itibaren ilk 1/3'ünü buraya yol açıyoruz. Şeker hastalarında bu oranı bazen değiştirebiliyoruz. Bazen daha fazla tutabiliyoruz. O yüzden şeker hastası oluyor. Nasıl etki ediyor? Birincisi, şeker hastaları gastrik bypass ameliyatıyla daha az yiyorlar. Çünkü mideleri küçülmüş oluyor. Az yediği için şekere çok büyük katkımız oluyor. Bunun yanında gastrik bypass ameliyatında bağırsağın 1/3'lük kısmının pas edilmesi şekere olan ilgiyi azaltıyor. Çünkü şekeri bu bölgede emiliminin azalması kişilerde rahatsızlık hissi ve şekere olan ilgiyi azaltıyor. Bu çok değerli. Bunun yanında ince bağırsaktan şekerle alakalı iyi huylu ve kötü huylu hormonlar var. İnkretinlerin salınması, gıdalar bağırsağın daha sonraki kısımlarına ulaştığı zaman oluyor. Yani gıdalar bağırsağın 1/3'ünü atlayıp daha sonraki kısımlara erken ulaştıkları zaman bu bağırsaklarda oluşturdukları etkiyle pankreastan insülin salınmasına neden oluyorlar. Dolayısıyla vücut insülin üretmeye başlayınca kişilerin şekerlerini de düşürmüş oluyorlar. Gastrik bypass ameliyatıyla kişilerin kilo vermesi yağ tabakalarının azalmasına, dolayısıyla insülin direncinin azalmasına, yani vücudun ürettiği insülinin kaliteli olması, kullanılabilir olmasına neden oluyor zayıfladıkça. Bir diğer şekeri düzeltme mekanizması bu. Bununla alakalı hormonal birçok mekanizma daha var gastrik bypass'ta. Ama zayıflayan bedenleriyle kişilerin daha hareketli olmaları, daha spor yapmaları yine şeker hastalığıyla alakalı çok olumlu yönde etkide bulunuyor. Kişiler zayıfladıkça psikolojik anlamda olumlu değişiklikler yine şeker hastalığını olumlu yönde etkiliyor. Çünkü şeker hastaları bir sinir stres durumunda biliyorsunuz vücudun stres hormonlarının salınmasıyla şekerin de yükseldiğini biliyoruz. Ama rahatlayan ve düzelen psikolojileriyle bu kişilerin şekerlerine gastrik bypass ameliyatı çok ama çok büyük katkılarda bulunabiliyor. Geri gelmesi konusunda da gastrik bypass'tan sonra şekerin geri gelme ihtimali çok ama çok düşük. Bunu biliyoruz. Yaptığımız binlerce ameliyatta da bunu görebiliyoruz. Ez cümle, Tip 2 şeker hastalığının ameliyatla bir tedavisi vardır. Bunun en güçlü ameliyatlarından birisi gastrik bypass'tır. Gastrik bypass ameliyatı birçok mekanizmayla şeker hastalığına olumlu yönde etkili bulunur. Daha güzel şekeri düzeltebildiğimiz videolarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.